Selam. Hello. Hi. Natalia, Stella. Portobello Road Market'e geldik. Bakalım nasıl olacak. Thank you.
This is the left.
Thank you. Thank you. Thank you. Ben bugün her şeyi ama her şeyi yiyorum. <laughs> Yani birazcık birazcık korkmuyorum değil. Thank you.
Thank you so much.
Evet.
Enjoy your chips. Thank you.
Thank you.
Bad one. Yes, I bless it. Bad one, watch them.
Şu an burada çok ünlü olan bir patiseriye giriyoruz. İsmi neydi buranın? Maison. Okey, denemesem daha iyi. Bakın burada da tatlılar tatlılar. Ben şu tropezyen tatlısını alacağım. Hello. Hayatımda bir kere olsun saçtan gülmedim ya. İnanamıyorum. Şimdi az önce gösterdiğim yere girdik. Hello. Bir dakika. Şimdi tadım vakti.
Anything inside Piccadilly. We
Bu ne? Bu ne? Allahsız İtalyan. Ne İtalyanı? Allahsız Fransızlar. Biz şimdi yemeğimizi yedik. Gidelim bakalım. Renkli renkli binaların olduğu sokaklara. Notting Hill'e. Notting Hill'in güzel sokaklarında geziyoruz ya. Şuraya bakın. Pastel renkler. Tüm evler böyle. Şuraya bakın ya. Çok tatlı değil mi? Oo, kiralık mı ne? Ve Alice. Burayı genelde Londra ile alakalı yazılarda görüyordum. Önünde fotoğraf çektiriyorlardı. Hmm. Devamda da ben antikacı galiba burası. Girelim bakalım, girelim bakalım. Aa, ya burası benim için bir cennet.
İçerisi bayağı güzel yalnız. Ama bana çok karmaşık geliyor ya bu antika dükkanları. Dükkan yalnız. Meraklısı mutlaka bir şeyleri kolayca buluyordur, görüyordur güzel parçaları ama ben bana çok karışık, karmaşık geliyor. Yani kesinlikle şu bu artık hayat mottom. Neresiymiş burası? Evet. Bu arada Stella diyor ki <laughs> sen Türkçe konuşurken ya da işte siz Türkçe konuştuğunuz zaman nerede durup nerede cümleye başladığınızı, kelimeleri anlayamıyorum. <laughs>
Totally agree with you. Everything you're saying is right. <laughs>
Nasıl böyle bir şey olabilir ya? Düşünüyorum deminden beri ama birazcık da mantıklı. Yani kendileri de yani Portekizce konuşuyorlar. <laughs> Ya İngiltere'deki şu restoranların, kafelerin hepsine bayılıyorum. Şuna bakar mısınız? Benim şöyle bir yer, yerim olmalı. Benim şöyle bir yerim olmalı gerçekten. Bir gün olacak. Ve siz de geleceksiniz.